Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu kadar diyeceksiniz ki gül hayırdır inşallah diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, hayır hayır. <laughs> Şöyle diyeyim. Şimdi biz kaliteiste.com olarak bu sevgililer günü olsun, işte bu özel günler olsun, hani insanlar bir çiçek göndermek bir arayış içerisinde olduğu için buna biz bir çözüm olsun diye çiçekçimize özel bu tür bir çalışma yaptırdık. Tabii maliyetli bir çalışma. Şöyle ki fanusun içerisinde arkadaşlar büyük boy bir gülümüz var. Zaten birebir gerçek gibi ama yapay bir gül. Yapraklarıyla her şeyiyle içinde. Şurada bir düğmesi var arkadaşlar. 3 fonksiyonlu. Bakın. Şöyle şu şekilde bir daha göstereyim. Basarken tabii dikkat şöyle ve sabit yanıyor. Bu şekilde bir görsellik sunuyor arkadaşlar. Bu da hem ürünün daha böyle albenisi oluyor. İstediğiniz notu buraya yapıştırabiliyorsunuz. Biz bu etiket olayına girmedik. Ha, müşterimiz talep ederse ekstra bir ücret talep ederek onu da girebiliriz. Fakat biz bu şekilde teslim edeceğiz müşterilerimize. Bunu daha çok özel mekanlar da bizden talep ediyorlar. Bunları onlara da teslim ediyoruz. Evet, bunu da satışa kalitesi de açmamıştık. Elden hep yapıyorduk. Kalitesi de satış açacağız arkadaşlar. Bu ürünü sipariş geçebileceksiniz. Evet, tekrar bir yakalım. Şöyle göstereyim ben size. Evet arkadaşlar, çok bence güzel ve şık bir ürün oldu. Evet. Ufak tefek silikon izleri olabilir. Onları temizleyip gönderiyoruz. Tabi bu çalışma yapıldığı için. Evet arkadaşlar. Sizlerden beğeni ve takip bekliyoruz. Bu ürünümüzde böyle bir tanıtım olsun. Teşekkür ederiz. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Arkadaşlar size bir de bu şekilde bir görsel sunmak istedim. Evet. Ürünlerimiz sizler için kaliteiste.com. Evet, bu ürünleri oradan satın alabileceksiniz. Sevdiklerinize gönderebileceğiz. Evet. Sizler için en iyisini, en kalitesini yapma hevesimiz hiçbir zaman sönmeyecek. Bizi takipte kalın. Teşekkür ederiz.